Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyifleriniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on yedi Haziran haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, bu arada e, bayram haftasına da giriyoruz. Bu pazar bayram olduğu için de hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum. Unutmadan, biraz önce unuttum galiba söylemeyi. Evet, e, büyücü kartı çıktı. yirmi e, pardon on yedi Haziran haftasında büyücü kartı, para ikilisi, kılıç onlusu, para üçlüsü, joker kartı, kılıç altılısı, kılıç ikilisi, kılıç üçlüsü, kupa yedilisi ve kılıç sekizlisi. Bir de görünüyor mu diye kontrol edelim. Evet. Evet sevgili Koç burçları, ee, bu hafta e, sanki böyle istediğiniz bir şeyi olduracak gibi gözüküyorsunuz. Ol deyince olacak gibi. Sanki o kadar güçlü bir enerjilerdeyiz ki e, ne istersek sanki hayatımıza kolaylıkla alacağımız gözüküyor. Bir ilişki ise ilişkiyi, e, bir işse iş kurmaksa o iş kurmanın e, hayalini yaşıyorsak o, o işi kurabiliriz bir anda, aniden, sanki hani ortada hiçbir şey yok ama e, oldurmak istediğimiz ne varsa olacağı gözüküyor değerli izleyicilerim. Yeter ki isteyelim diyoruz. İstediğimiz her şeyi çekim gücü o kadar fazla olacak ki, o kadar enerjik, o kadar böyle güçlü bir çekim frekansımız olacak ki istediğimiz şeyi hayatımıza alacağımız gözüküyor. Belki bu bir ilişki düzeltmek, belki bir eğitim, belki kariyerde bir yükselme, belki ailemizde bir genişleme, büyüme. Yani neyi istiyorsak sıfırdan başlatmak istediğimiz bir şey de olabilir bu. Çünkü burada sıfır enerjisi de var.
Yani hiç yaşadığı, yaşamadığımız bir şeyi de hiç olmayan, yaşamadığımız, tatmadığımız bir şeyi aniden hayatımıza başlatabiliriz, alabiliriz gözüküyor. Evet, yine iki işte çalışabiliriz. İki işle, iki hikayeyle, iki gündemimiz konu olacak. Bu hafta bayram haftasında dolu dolu yaşayacağımız gözüküyor. Ee, biraz böyle acı çektiğimiz konularımız varmış. Bizi yerlere çeken, bizi üzüntüye sokan, bizi kederlendiren her ne konuysa o konular bu, bu hafta bittiği gözüküyor değerli izleyicilerim. Artık sonlandırıyoruz. O acılarımız bitiyor. Dimdik ayağa kalktığımız gözüküyor. Artık dosdoğru yolumuza bakacağımız, hedefimize gideceğimiz, kendi yeteneğimiz, kendi isteğimiz, her neyse kendi yeteneğimiz, kendi becerilerimiz, kendi hobimiz, belki de çok sevdiğimiz bir ilişkiye doğru da e, yelken açabiliriz. Evet, güzel bir tanışma, güzel bir karşılaşma gözüküyor burada. Belki bayram vesilesiyle sevdiğiniz birisiyle karşılaşabilirsiniz. Karşılıklı bir konuşma yapabilirsiniz. Bu konuşmayla ilgili sanki e, bir şeylerin ispatı, yok çok sev, belki çok sevdiğinizi ispat edeceksiniz. Belki de bir şeyleri ispatlamak zorundasınız. Öyle hissediyorsunuz. O ispatınızı gerçekleştirdikten sonra bir başlangıç yaşıyorsunuz. Belki çok sevdiğinizi, belki evliliğinizi kurtarmak için hani masum olduğunuzu, belki böyle aranıza e, dedikodular girdiyse, çünkü çok acı çekmişsiniz, istemeyerek arkanızdan böyle ihanete uğramış gibi gözüküyorsunuz. O hani başka belki üçüncü kişilerin bir ihanetidir. E, ilişkinizi bozmak isteyenlerin, kıskançlık yapanların ihaneti olabilir. Arkanızdan iş çevirmiş olabilirler. Sizin aranızı sevdiğiniz kişiyle ya da evli olduğunuz kişiyle, partnerinizle aranızı bozmuş olabilirler. Ama siz ya da partneriniz her kim, hani hanginizseniz çok sevdiğinizi ve onu aldatmadığınızı veya ihanet etmediğinizi veya da arkasından hiçbir kelime konuşmadığınızı ispat edeceğiniz gözüküyor ve yeniden başlayacağınız gözüküyor ilişkinize. Ama bu sefer başlarken böyle biraz nasıl desem heyecanlı bir başlangıç başlıyorsunuz. Sanki değişik duygulardasınız değerli izleyicilerim. Hani hiç tatmadığınız bir şekilde sanki bütün içinizi boşaltmış da rahatlamış gibi gözüküyorsunuz burada. Evet e, ve sizi üzen kişiler var ya, onlar üzgün bir şekilde sizi ayıramadığı için veya da sizin aranızı açamadığı için e, bir gidiş gidiyorlar. E, ve de siz sonra iki karar vermek zorunda kalıyorsunuz. İki kişi arasında, iki düşünce arasında, belki de ya siz ya da sizin aklınızdaki kişi de olabilir. Hani bu üçüncü kişiler aranızı bozmuş ya, onlar için sanki bir muhakeme yapacağınız gözüküyor. Acaba onlarla bu saatten sonra ne yapabilirim, ne yapmayabilirim? E, hayatımda tekrar bulunurlarsa benim e, ilişkimi tekrardan bozabilirler mi? İlişkimle ilgili sorunlar tekrardan olur mu diye hep düşünüyorsunuz. Çünkü bundan sonra canımın yanmasını istemiyorum, dedikodu istemiyorum, e, böyle arkamdan iş çevrilmesini istemiyorum diye Bir seçim seçeceğiniz, bir seçim yapacağınız gözüküyor. Ama yine de işin içinden çıkamıyorsunuz. Galiba çok yakınınızda olmalı ki o kişileri hayatınızdan çıkaramıyorsunuz bir türlü. Bu bir dostunuz olabilir, bir kuzeniniz, arkadaşlarınız. Hani o kadar yakın bir kişi ki e, çıkarmak da istemiyor gözüküyorsunuz hayatınızdan. Nasıl bir, hani nasıl, ne yapabilirim de bu kişiden e, aram, ilişkimi bozmaması için neler yaparım diye düşündüğünüzde e, biraz böyle e, sakin kalın diyor kartımız. Sakin kalın. E, gözünüzle belki düş, hani gözünüzle gördüğünüz gibi değildir ama biraz kalbinizin sesini dinleyin, iç sesinizi dinleyin, biraz meditasyon yapın. Bu işin içinden doğru bir şekilde çıkacağınız gözüküyor. Ve de karar verdikten sonra doğru karar vereceğiniz gözüküyor burada ama bir de ödül var değerli izleyicilerim. Neyin ödülüyse bir, bir şeyin mükafatını alacağınız gözüküyor. Bir şeyin ödülünü alacağınız gözüküyor bu seçimden sonra. Artık sizin için ödül olan her neyse. Sağlık konularda da kalbinize çok dikkat edin. Ee, böyle bir kalple ilgili bir sorunlarınız olabilir. Değerli izleyicilerim, bu hafta biraz kendinize dikkat edin, olur mu? Kalbinize iyi bakın. Bir de böyle e, havayla ilgili e, bulaşıcı hastalıklara, griplere, enfeksiyonlara dikkat edebilirsiniz. Aşırı düşünmelere dikkat edin. Bir şeyleri çok düşünüp sanki kafa yoracaksınız gibi gözüküyor. Bunu da bir dikkat edin değerli izleyicilerim. Evet, bu hafta yıldızlar, havadis ve kararsızlık çıkmış. Evet, bir şeylerin olacağına inanıyorsunuz. Canı gönülden inanıyorsunuz. Canı gönülden o kadar biliyorsunuz ki yani olacak diyorsunuz. Olacak dediğiniz şey olacak değerli izleyicilerim. Hani bu kalben bir şey hissediyorsunuz ya. Bu kesin olacak, ben biliyorum, hissediyorum dediğiniz şeyin olacağı gözüküyor. Ee, bu bir ilişki almak olabilir. Hani niyetiniz her neyse, iş kurmak, e, bir e, ortaklaşa iş yapmak, belki bir yerde terfi almak, bir yere atanabilmek, belki bir sınavı kazanmak, her neyse bu dileğinizin gerçekleşeceği gözüküyor. Ve e, en kısa zamanda havadisler yolda geliyor değerli izleyicilerim. Bu hafta bir şeyin haberini alacaksınız ve mutlu olacağınız gözüküyor. Yani o kadar böyle enerjileriniz tavan olacak ki her şeyi hissediyorsunuz. Olacakları, bitecekleri sanki e, bütün benliğinizle hissediyor gibisiniz. Ama o haber geldikten sonra da biraz kararsızsınız. Acaba başlasam mı, başlamasam mı? Yapsam mı, yapmasam mı? Yani bir türlü karar vermekte zorlanıyorsunuz değerli izleyicilerim. Aslında çok istiyorsunuz ama e, yaparsam, gidersem Üzülür müyüm? Gidersem canım yanar mı? Gidersem ıı, yapabilir miyim? Acaba diye böyle bir acabalarınız olacak gibi gözüküyor. Bir türlü şu dengeyi tutturamayacağınız gözüküyor bu hafta. Hani hem çok istiyorsunuz hem de o haber geldikten sonra yapıp yapmamakta kararsızsınız. Artık hani her ne haberi bekliyorsanız hepimizin hikayeleri farklı farklı. Ben enerjileri anlatmış oldum değerli izleyicilerim. Hadi bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Toprak dörtlüsü, su onlusu, ateş ası. Evet, toprak dörtlüsü para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Para konusunda çok sorumsuz olduğumuz bir hafta gözüküyor. Paralarını harcama yaparken çok dikkatli ol. Belki minik minik para harcamaları yapayım derken bir bakmışsın çok çok açılmışsındır diyor. O yüzden çok kontrollü harcamaya dikkat et bu hafta. Su onlusu mutlu bir aile hayatı, duygusal maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenilir ilişkiler. Bu hafta böyle çok sıcak, çok güvendiğiniz biriyle belki ilişkileriniz kuvvetleneceği gözüküyor. Hatta aileyle ilgili iş yapanlarınız varsa hani aile işi, aile şirketi, aileyle yapılan bir işler, orada mutlu bir sonuç alacağınız bir olay yaşayacağınız gözüküyor. Ee, belki böyle çok duygusal olabilirsiniz. Hani bir şeyleriniz e, gerçekleşeceği gözüküyor. E, belki de bir maddi sıkıntınız vardı. Onun giderileceği gözüküyor. Borç varsa borçlarınızı kapatacağınız. Yani ailecek böyle güzel bir olay yaşayacaksınız. Bir konuyu tamamlıyorsunuz. Böyle kalben istediğiniz, e, iş yerinde böyle ne yapmak istiyorsanız e, kalben tamamlanmasını, bitmesini istediğiniz, artık şunu bir yapsaydım, şu projeyi belki yapsaydım ya da şu işimi büyütseydim, bunların tamamlanacağı gözüküyor. Bu hafta artık e, çok güzel bir mutlu sonuç elde edeceksiniz ve bu mutluluğunuzu sadece siz değil ailecek yaşayacağınız gözüküyor. Ateş asıyla ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Evet, hatta bu olay her neyse sizi mutlu edecek olay, hayatınız değişecek değerli izleyicilerim. Hayatını şimdi değiştir diyor ve kariyerinizde büyük bir ilerleme gözüküyor. Öyle güzel bir fırsatla karşılaşacaksınız ki bu hafta böyle e, mutluluktan ağzınız kulaklarınızda olabilir değerli izleyicilerim. E, çok güzel bir değişim var. Hayatınız belki bu bayramda bambaşka bir siz olabilirsiniz. Hayatınızın değiştiği gözüküyor burada. İş hayatınız da değişebilir.
E, iş hayatınızda, kariyerinizde başka bir yere belki atama bekleyenler atama olaraktan başka bir yerde hayat yaşayacak olabilirsiniz. E, terfi alıp başka bir konumda yaşayacak ola, hani başka bir konumda işe başlayacak olabilirsiniz. Bir değişiklik var yani hayatınızın böyle değiştiği bir hafta gözüküyor. Değerli izleyicilerim, evet yorumunuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Benimle uyumlandıysanız alta uyumlandım veya benim enerjimle açılım yaptınız diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. E, elleriniz dert görmesin. Evet değerli izleyicilerim, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum ve hayırlı bayramlar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Koç burçları.